Retinollü göz kreminizi eğer yanlış kullanırsanız hiç sevmeyeceğinizi ama doğru bir şekilde kullanırsanız da etkilerinden çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Şimdi dostlarım, retinolü nasıl her gün cildimize sürmüyorsak, cilt bariyerimizi mahvetmemek, cildimizi yakmamak için retinol içeren göz kremlerimizi de her gün kullanmamalıyız. Retinol içeren göz kremimizi ben göz çevreme her gün kullanmayı doğru bulmuyorum. Skin dört yüz birin retinol içeren bu göz kremini ben çok uzun zamandır kullanıyorum ama kontrollü bir şekilde kullanıyorum. Mesela sabah değil akşam cilt bakım rutinimde kullanıyorum. İlk defa rutinime eklediğim zaman da sandviç metodu ile göz çevreme uyguladım. Öncelikle retinol içermeyen normal bir göz kremimi göz çevreme sürüyorum. Biraz bekliyorum. Daha sonra bu Skin dört yüz birin retinol içeren göz kremini böyle tampon hareketlerle göz çevreme uyguluyorum. Eğer hassas bir göz çevresine sahipseniz, retinollü bir göz kremi kullanacaksanız ve ilk defa kullanacaksanız bu yöntemle kullanmanızı tavsiye ederim. Daha sonra cildiniz alıştıktan sonra direkt retinol içeren göz kreminizi aynı şekilde uygulayabilirsiniz. Retinol içeren göz kremi kullanırken özellikle sabahları göz çevrenizi güneşten muhakkak çok iyi korumanız gerekiyor. Özellikle göz çevrenizde milya probleminiz varsa retinol içeren bir göz kremi rutininize ekleyebilirsiniz. Bu da o ürünlerden bir tanesi bana göre. Retinol içerdiği için hamileler ve emzirenler için uygun bir ürün değil. Eğer çok çok hassas bir göz çevresine sahipseniz yine sizin için uygun değil. Bu arada üründe retinole ek olarak traneksamik asit, peptit gibi çok başarılı aktif içerikler de yer alıyor. Retinol içeren bir göz kremi kullanırken de çok hızlı bir sonuç beklememek gerekiyor. Aynı nasıl retinolü kullanırken cildimizde hemen bir değişim göremeyeceğimiz gibi. Düzenli kullanımda gerçekten etkilerinden memnun kalacağınızı düşünüyorum. Çünkü içeriği ve performansı gayet güzel bir ürün.